Ben onların işlerini bilmiyorum. Konuşurken konu kitabıma geldi, Siyah'a. Ben işte onlar siyahı dinlerken siyahtan bahsettim. İşte Umut'a geldi konu. Kitabın kahramanlarından biri biliyorsunuz. Okuyanlar biliyorlar Umut. Dediler ki ya böyle bir tevafuk olamaz. Bakın biz kimiz? Bana kartlarını verdiler. Şimdi söylüyorum. Denizli Umut Çocukları. Koruma ve Yaşatma Derneği. Ya bu kadar olur. Yani ben nereden geldiklerini bilmiyorum, kim olduklarını bilmiyorum. Hafize Hanım'la tanışırken onlar da onlarla beraber gelmişler, Hafize Hanım'larla beraber. Denizli Umut Çocukları, Umut'tan bahsettikten sonra böyle bir derneğin onların üyesi olmaları büyük tevafuktu. Nesrin Akbeyik dernek başkanı ve onunla beraber gelen güzel insanlar. Şimdi bu Denizli Umut Çocukları Umre'ye gitmişler. Hem de bir değil birkaç kez. Ve bu önümüzdeki günlerde yine gidiyorlar. Emin olun görme engelli veya başka engelleri olan çocukları alıyorlar. O mübarek topraklara götürüyorlar, umre yaptırıyorlar ve anlattılar bazı yaşadıkları tevafuklardan, mucizelerden. Gözleriniz dolar, tüyleriniz diken diken olur, imanınız coşar, öyle söyleyeyim. Buradan çok çok teşekkür ediyorum. Tanıştığımıza çok sevindim. Selam olsun. Selam olsun. Alo.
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 Merhabalar.
Ben Deniz Umut Çocuklarından Halit abi.
Ben Deniz Umut Çocuklarından Halit abi.
Bizden bahsettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Bizden bahsettiğin için çok teşekkür ediyorum.
İlk önce
Ay canım kardeşim, aramana ne kadar mutlu oldum, hattı düşürebilmene ne kadar mutlu oldum sana anlatamam.
çok şükür nasip oldu abi.
Çok şükür nasip oldu abi.
İlk isteğim şudur.
İlk isteğim şudur.
Engelli kardeşlerimizden şu dönemde çok dua etmelerini istiyorum.
Engelli kardeşlerimizden şu dönemde çok dua etmelerini istiyorum.
Şimdi sen bir kendinden bir bahset bakayım Halit. İnsanlar seni bir tanısınlar. Sevgili dostlar, dün Denizli'deydim. Kulise kadar geldi, tanıştık. Gösteriyi izledi. Gösteriden sonra da benimle fotoğraf çekildi. Dünya tatlısı bir kardeşim. Bu kardeşim engelli ama ona umre nasip etti Mevla. Kaç kere gittin, bir mi iki mi?
Şimdi biz Denizli Çocuklar olarak iki kere Umre'ye gittik.
Şimdi biz Deniz Umut Çocukları olarak ilk kere Umre'ye gittik.
Üçüncüyü de hazırlanıyoruz nasip olursa ve dünyada ve Türkiye'de bir ilk başardık.
Üçüncüyü de hazırlanıyoruz nasip olursa ve dünyada ve Türkiye'de bir ilk başardık.
Çok şükür Rabbimin izniyle.
Çok şükür Rabbimin izniyle.
İnşallah tüm engelli kardeşlerimizin de o hasret kaldığı mekanlara, kutsal topraklarına gitmesinin niyazındayız inşallah.
İnşallah tüm engelli kardeşlerimizin de o hasret kaldığı mekanlara, kutsal topraklarına gitmesini niyazındayız inşallah.
Canım kardeşim, dünya tatlısı kardeşim. Ne olur bu kardeşine, abine de dua et o mübarek topraklarda, oldu mu?
Kendini söyle, anlatsın bir.
İnşallah inşallah. Allah razı olsun cümlenizden.
İnşallah inşallah. Allah razı olsun cümlenizden.
Abi sağ olasın inşallah.
Abi sağ olasın inşallah.
Dün beğendin mi gösterimi?
Çok beğendim abi. Biraz kısa oldu inşallah.
Çok beğendim abi.
Bir dahaki sefere bekliyoruz.
Biraz kısa oldu inşallah. Bir dahaki sefere bekliyoruz.
Daha uzun bir şekilde inşallah.
Daha uzun bir şekilde inşallah.
İnşallah. Çok selamet. Umut Çocukları Derneği'ne benden çok selamet. Hoşça kal.
Size de selam var.
Size de selam var.
Teşekkür ediyoruz tüm dernek arkadaşlarımızla birlikte.
Teşekkür ediyoruz tüm dernek arkadaşlarımızla birlikte.
İnşallah Rabbim
Sağ ol canım.
İnşallah Rabbim bizim yardımcımız olsun abi.
bizim yardımcımız olsun abi. Bu dönemde.
Amin, amin canım benim.
Dönemde.
İşin rast gelsin.
Devam et hadi.
Hoşça kal, sağ ol.
İnşallah.
İnşallah Allah razı olsun abi.
İnşallah Allah razı olsun abi.
Senden de Halit.
İnşallah duam da şudur abi, onu da söyleyeyim de.
İnşallah duam da şudur abi, onu da söyleyeyim de.
İnşallah insanlar
Söyle, söyle.
İnşallah insanlar engelli kardeşlerimizin o sevgisindeki o Ve engelli kardeşlerimizin kıymeti daha çok anlaşılır inşallah abi.
engelli kardeşlerimizin o sevgisindeki o gönlündeki sevgiyi Sevgiyi anlarlar. Engelli kardeşlerimizin kıymeti daha çok anlaşılır inşallah abi.
İnşallah Allah senin o umudunu, aşkını, muhabbetini daim etsin.
Cümlemizin abi inşallah.
Hoşça kal.
Cümlemizin abi inşallah.
Canım benim, sağ ol. Sağ ol. Ya melek bunlar, melek. Vallahi canlar, canlar. Son duayı alıyoruz.